Dedemiz Hatip Emin Efendi, 10 evlat yetişkerdi, of bile demedi. Hiçbirimizin sefasını süremedi. Hutbeye çıkar cemaata, vaazı nasihat ederdi. Elinde tesbih uzun ertüne bir ebeniz vardı. Ömrü boyunca kendisini yuvasına adardı. İbadet için gündüz değil gece bile dardı. Nur olsun en sonunda ebedi uykusuna daldı. Mustafa amcamın vardı beş oğlu bir kızı. Genç yaşta sakat kaldı, ayağında buldu sızı. Aile büyüğümüzdü, geçerdi her zaman sözü. Dedemiz gibiydi, çok yumuşaktır özü. Bir amcamız vardı, adı Ömer'di, bizleri kalpen gizli severdi. Evlat acısını erken toprağa verdi. Dünya böyle, kimler gitti, kimler geldi. Ocağa kahveyle çay sermekle ömrü geçti. Köyde yaşarken ecel onu gurbetiyle yolda seçti. Elinde olmasa bile gönlü çok cömertti. Ansızın Recep amcamız bu dünyadan göç etti. İçlerinden Talihsizi rahmetli babamdı. Yavrularım yetim kalacak diye içinim için yanardı. Bir askerliğe bile hasret giden arandı. Şimdi sana vereceğimiz hediye bir Fatihamdı. Bir başbakan kadar aklı ve zekası bolram. Onunla tartışmak gerçekten zordu. Dara gelsen göstereceği doğru yoldu. Fikir danışmak istersen İbrahim amcama sordu. İstanbul'un ilk hanımıydı Güllü halam. Bütün akrabaları gurbete salan, eskiden buradayken şimdi köyde kalan. Demek ki bu dünyada her şeyin sonu yalan. Köyün ağasıydı amcam Hüsamettin, 20 sene köye hizmet ettin. En sonunda sen de köyü bırakıp gittin. Zararı yok, hiç olmazsa bizi memnun ettin. Fehada halam bize yakın iki yandan. Her zaman severiz onu kalp ile candan. Kimler geldi güstü bu yalan dünyadan, insana ne gelirse ancak gelir Mevla'dan. Mesut amcam amcaların en gençi, kafaya denktir arkadaş gibi gihemci. Cömertlik hususunda gelir hep önkü, severler onu ihtiyarı genci. En küçük halamıza abla derdik, arkadaş gibiydik, onu çok severdik. Hep onun arkasından giderdik, inan Nesibe halacığım seni çok severdik. Genç yaşta iki çocukla yetim kalan anam, kader böyle yazmış derdimi kime yanam. Oğlunu dedesine bırakıp kızını yanına alan alın yazısıdır bizi ayıran sevgili anam. Babadan yetim, anamdan ayrı kaldım. Dedem böğürüncenin yan yıkıldı sandım. Delemin babamın acısıyla boynu büküp kaldım. Her zaman onları Fatiha ve rahmetle andım. Yukarıda yazdıklarım bizim soyumuz, doğruluk olsun bütün huyumuz. Allah huzurunda bekiktir boynumuz. Hanemize bilen bütün dostlara helal olsun aşımazla suyumuz. Yazan Şahin Özkan, 23 Temmuz 1970.